Selamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Zihin bulandıran geometri sorularımızın üçüncü serisindeyiz. Evet, buradan yine Mersin'e selamlar. Bu da Mersin sorumuz olsun. Şekilde bir A B C D kare verilmiş ve alan A B C D'yi soruyor. Çözmek isteyenler çözebilir, yorumlara belirtebilir. Farklı yollardan çözmek isteyenler de aynı şekilde yorumlarda belirtebilirsiniz. Şimdi ben bu sorunun çözümünü şöyle yapacağım. iki, beş ve kök on yedi E noktasında iç bölgede rastgele bir yerde birleşmiş. Şimdi e, aslında şöyle bir formülümüz var, hatırlarsınız. Bir kare verildiğinde veya bir dikdörtgen verildiğinde içeride rastgele bir nokta birleştirildiğinde, bakın şöyle rastgele bir nokta birleştirildim. Tamam mı? Bu soruya ilk baktığınızda çoğunuzun aklına gelen özellikten bahsedeceğim. İşte A, B, C, D. Karşılıklı kenarların karelerinin toplamı birbirine eşittir. Siz burada E ile C'yi birleştirdiğinizde sadece E C'yi bulmuş olursunuz. Fakat alan A B C için bize bana ne lazım açıkçası? Bir kenar lazım. Yani buraya ben X dediğimde bir kenarın karesi bana cevap verecek. Fakat burada bir kenara ulaşamadığım için yani buradan gitmeye çalışırsanız bir yola varamazsınız. Önce onu söyleyeyim. Sonra şöyle düşünelim. Şimdi zihin bulandırması için bir farklı bir yol ilerlememiz gerekecek. O yüzden ben şöyle bir şey gerçekleştirmek istiyorum. A E B üçgenini size önce şöyle gösteriyorum. Karenin bütün kenarları nedir arkadaşlar? Birbirine eşittir. Yani ben hepsine şöyle iki çizgi yazdığımda ben A E B üçgenini A B kenarı ile A D kenarı birbirine eşit olacak şekilde dışarıya çiziyorum. Bakın A B burada var, A D burada var. Bunlar birbirine eşit. O yüzden bir ikiyi şuraya getireyim. beşi de buraya getireyim. Bakın şöyle bir şey yaptım. ikiyi buraya yazdım. beşi de buraya yazdım. E üssü noktası. Yani E'yi kaldırdık, buraya getirdim. E A D üçgeni eşittir A E B üçgenine. Anlaşıldı mı? iki ve beşi getirdik ve soruda herhangi bir müdahale yapmadık. Sorunun düzenlenmesi veya sorunun şekliyle alakalı herhangi bir değişiklik olmadı. O yüzden sadece şunu söyleyeceğim. Eğer siz şuraya alfa derseniz şurasında ne olacak? Alfa olacak. Peki arkadaşlar, karenin bir kenarı neydi? doksan dereceydi. Peki ben oranın doksan derece olması için ne yazarım şuraya? doksan eksi alfa yazarım değil mi? Peki doksan eksi alfa ile alfayı topladığınızda aslında şuranın kaç derece olduğunu gördünüz? doksan derece olduğunu gördünüz. Peki doksan ve iki ikiyi gördünüz. Hemen ne yapıyorsunuz? E ile E üssünü birleştirdiniz. Yani buradaki açılarınızın kaç derece olduğunu söyleyebilirsiniz. kırk beş ve kırk beş. Peki iki, iki, iki kök iki.
kırk beş kırk beş doksan üçgeninden ne yaptım? Şurayı yazmış oldum. Peki iki kök iki var, kök on yedi var, beş var. Tamam mı? Yani üçgeni dışarı çıkardığınızda aslında bir tane daha ikizkenar dik üçgen elde ettik ve onun üstünde beş kök on yedi iki kök iki. Normalde beşin karesi eşittir iki kök ikinin karesi artı kök on yedinin karesi. Pisagor teoreminden sağlıyor mu? on yedi artı sekiz ne yaptı? yirmi beş. Kök yirmi beş beştir aslında. O zaman ben şu köşeye ne yapabilirim? doksan derece diyebilirim. Peki biz o açıyı kaç derece bulduk? yüz otuz beş derece bulduk. Şimdi şekli tekrar çizdiğimde biz x'e şöyle göstereyim. X'e ne demiştik? Bir kenar demiştik değil mi? Yani burası x'e, şu D A uzunluğu da x'tir. Şurada yüz otuz beş derecen var. Burada kök on yedi var. Şurada da iki var. Peki x kareyi bulmak adına önce benim ne yapmam gerekiyor? Kosinüs teoremini yapmam gerekiyor. Kosinüs teoremi neydi arkadaşlar? Bir kenarın karesi, yani x'in karesi eşittir. Kenarların karelerinin toplamı, yani on yedi, kök on yedinin karesini aldım on yedi artı ikinin karesi dört eksi iki çarpı kök on yedi çarpı kök şey kök on yedi çarpı iki çarpı aralarındaki açının kosinüsü. Peki arkadaşlar şuraya yazıyorum. Kosinüs yüz otuz beş ne demek? Kosinüs yüz seksen eksi kırk beş demek. Doğru mu? İkinci bölgede kosinüs negatif olduğu için yüz seksende isim değiştirmiyoruz fakat e, ama eksiyle isim, isimlendirmemiz gerekiyor. Çünkü ikinci bölgede kosinüs negatif olduğu için eksi kos kırk beş derece diyebiliriz. Peki eksi kos kırk beş aslında nedir? Ee, kök iki bölü ikiden eksi kök iki bölü iki yazacağım. Hemen yazalım. Tabii ki şuradan devam ediyorum. on yedi ile dördü topladım. Onu düzeltelim. yirmi bir. Eksi iki çarpı kök on yedi çarpı iki çarpı eksi olduğu için bunu artı yaptım. Kök iki bölü iki yazdım. Sonra bu işlemde ikiler ne oldu şuradaki? Sadeleşti. Ama şu içeriği çarptığımda yirmi bir artı iki kök otuz dört ne oldu? X kare oldu. Peki arkadaşlar benim bunu x'i bulmama gerek yok. Çünkü A B C'de kare dediği için karenin alanı nasıl bulunur? Bir kenarın karesiyle bulunur. Yani aslında bize ne lazımdı zaten? X kare lazımdı. Şekle baktığımızda, son kısma baktığımızda zaten biz x kareyi ne olarak bulduk? yirmi bir artı iki kök otuz dört olarak bulduk. Yani cevabımız yirmi bir artı iki kök otuz dörtmüş. Şuraya da yazabiliriz. Umarım anlaşılmıştır. Farklı bir soru yine üçgen taşıyarak, eşit kenarları taşıyarak. Zaten yavaş yavaş size şunu öğreteceğim. Kare verildiğinde, eşkenar üçgen verildiğinde içerideki üçgeni ortak kenar yardımıyla dışarıya sentetik geometri şeklinde çözmeyi bir şekilde öğreneceğiz inşallah. Videoya bir beğeni bırakmayı unutmayın. Yorum atmak isteyenler yorum atabilir. Arkadaşlarıyla paylaşmak isteyen paylaşabilir. Bir sonraki şehrimizde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. İyi çalışmalar arkadaşlar.